Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla Minecraft oynuyoruz. Daha demin çektiğim video gitti. Onda kısaca bir not vermiştim. Demiştim ki ev falan yapacağız. Sonra o siktir, o ses neydi lan öyle? Ev yapacağız demiştik. Demiştim hatta. Yaptık. Güzel çiftliğimizi yaptık. Lan! Torşuları kırarak gelme, ağzına sıçarım bak. Ananın kaşları kara. Evet, chestlerimiz ağzına kadar doldu. Hadi geri çık bakalım.
Neden?
Sence?
Lav mı var?
Evet.
Geri nasıl çıkacağız?
Kaza kaza çık işte. Ne yapayım? Çık lan oradan, çık.
Hadi bir dur. Lan lan lan. Aşağı düştüm hacı.
Evet, şu anda ben bile önümü göremiyorum. Ne yapıyorum? Nereye? Ne yapıyorum ha? Deli mi siktine? Evet, sesim az geliyor olabilir, o yüzden bağıracağım. Mal gibi kaldık ya. Size evi, tarlayı ve hayvan çiftliğimi göstereyim. Canım çıktı hepsini yapasıya kadar. Onur da o sıra dolaşıyordu. Etrafa göz atıyordu. Mağaraya girmiş. Altın bulmuş. Onun altını benden biraz daha fazla. Normalde eşit altın bulup hayatımızı kuracaktık ama sattı beni, sattı. Bu ne ya? Çık çık bitmedi. Ne buldum sence Onur?
Ne buldun?
Demir.
Nereden buldun lan?
Lan altımda mısın?
Evet.
Altımı kazma vallahi döverim.
Nereye kazacağım oğlum?
Siktir git lan, yan tarafı kaz.
E ben buradan çıkıyorum. Meşale.
Ha, yanımdaymışım zaten, tamam, sorun yok.
Kim? Kürşat.
Ne?
Ederim ama ya, bu ne? Çık çık bitmedi. Evet vardık, yaklaştık sonunda. Oley, çıktım. Dışarıda gece var. Evet, size tarlamı göstereyim. Hay ya. Bu gerizekalı nasıl çıkmış ya? Oha, tek vurdum öldü yalı. Yazık. Böyle. Burası tarlam. Burası hayvan çiftliğimiz.
Oh.
<laughs> Nefes aldın değil mi?
Aynen.
Evet arkadaşlar, mikrofon yok, o yüzden sesi gelmiyor olabilir. Gel uyuyalım. Chestlerimizi göstereyim. Bu Onur'un chest'i. Böyle. Hiçbirini Game Mode'da yapmadık arkadaşlar. Etrafı falan gezerken bulduk. Büyük büyük yerlere girdik. Sen uyudun mu? Çifter yatak yaptım. Belki gelecekte iki tane de kız gelir. Kanala katılır. Onlarla oynarız. Ah siktir. Kablosuz dolaştı. Evet böyle. Bu videoda gösteremedik ama hepsini. Gösterseydik zaten sabah başladık. Neredeyse akşam oldu. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.